Açıkçası böyle bir ölümü ne hak eden milletiz, ne hak eden insanlarız. Allah kimsenin başına böyle bir ölüm, böyle bir acı vermesin. Neden mi diye soracak olursanız bir devlet görevlisi olarak, devlet yetkili olarak şundan çok rahatsız olduğumu söylemek istiyorum. Başıboş köpeklerin ne yazık ki genç çocuklarımızı, kardeşlerimizi, evlatlarımızı ısırmadısından ve kuduza yakalamasından dolayı çok rahatsızız. İnsani ve vicdani duygularını çöpe atan belediyemize sesleniyorum. Sayın başkanlarım, görüyorsunuz on yaşında bir genç kardeşimizi kaybettik. Mustafa Erçetin'i kaybettik. Acımız çok büyük. Nitekim bu ölümler Türkiye'nin nasıl ki gündemini işgal etmişse analarımızın, kardeşlerimizin, bacılarımızın yüreklerini bu şekilde işgal etmiştir. Başıboş köpekleri, sahipsiz köpekleri toplayalım. Bir hayvan barınağı yapalım. Çocuklarımız kuduz olmasın, ölmesin, ölmesin, ölmesin.